Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşıya takımlı halde birkaç kişi atladı. Birkaç kişi, dört beş kişi falan atladı. Ee, saydığıma göre ve başladılar. Ben hemen bir Uzi çektim. Uzi. Şu önüme birisi atladı. Şöyle atla abi. Lan alma bunu, alma bunu, at. Thompson. Thompson'ı bölersek yarımsın olur. Bu espriyi de yapalım. Şimdi savaşa gireceğim ama adamların yerini bilmiyorum. Ay bayılttım var ya son anda. Bu arada nişangahı basamadım lan. Gerçekten nişangahı açamadım. Ben böyle bir şey görmedim. Hemen en üst kata. Ben direkt bir bit. Önümde de bir adam var. Ee, bir kill şu an. Ve bu da bitti. Seni de bir alalım. Üçüncü killim de sensin. Çok teşekkürler benim üçüncü killim olduğun için. Bu kadar değil burada. Ben şunların bir lootuna bakacağım. Çünkü silahım yok, mermim yok. Ama şimdi riske de atmak istemiyorum fazla. Heh, öldü. Bu arada bu adamı kaldırmamışlar. Abi ben kaldırdılar diye düşünüyordum. Güzel. Tertemiz abi. Şu an.
Güzel, bu da güzel. Şu an harikayız. E, lan reload'u göstermeden reload yaptı. Yok böyle bir şey. Abi bunun arkadaşları yok mu? Bu kadar mıydı lan? Ya ben de bir şey zannetmiştim. Bildiğiniz takımı çerez niyetine yedik. Abi ama buraya çok kişi atladı diye biliyorum ya. Saydığıma göre beş altı kişi atladı buraya. Ben dördünü vurduysam iki kişi nerede? Üç kişi nerede? Bilmiyorum. Boşa benziyor. Biz buradan gidelim artık. Ee, adam yok. Evet arkadaşlar. Ee, drop atıldı. yirmi dört saattir adam arıyorum. Yani gerçekten Milha'dan çıktığımdan beri bir tane adam göremedim. Sakın takılayım deme. Şu araba mekanikleri yüzünden var ya, iki kere kaza yaptım, ikisinde de canım gitti. Ya inşallah adam gelir ya. Ama şu şeyi alayım, ondan sonra kim geliyorsa gelsin. Artık bir A V M verecek mi? Yani sürekli M K veren bir oyun var. Gerçekten öf. Böyle. Sanki buraya bir adam gelecekmiş gibi hissediyorum. Allah, yanlışlıkla sıktım. Ne siz gördünüz ne adamlar duydu arkadaşlar. Şöyle pusucular gibi. Bu arada droplara da gelmiyorlar ya. Eskiden çok iyiydi ya bu oyun. Drop'a gidiyordum, droplarda çıkıyordu. Yok. Gelen yok. yirmi dört saat yine bir adam arayacağız. Bot bile çıkmıyor ya. Evet arkadaşlar, bir drop'a daha geldim ve içinden kral çıktı. A V M'cik verdi bize. Uzun yıllar sonra bir de botçuk ezdik. Başka yine adam göremedik. Sinirden patlayacağım. Bu A V M'yi sıkamadan maç biterse var ya, öldürürüm ben ya. Kırarım lan. Lan ne vardı şuradan bir araba gitse gelse de headshot'ı bir vursa. Düşünmesi bile güzel ama maalesef ki gerçekleşmeyen bir düşünce. Ama gerçekten aa adam. Haberlere çıkma zamanı. Çıkamama da zamanı.
Hadi oraya gittiler. Bunlar buraya döner. Ben bu P U B G'yi oynuyorsam bunlar buraya döner. Dönsünler bakalım. Ama arkadaşlar bak çok geç kalıyorsunuz. Çok kötü gitti. Hadi. Hadi. Hay senin reload'una. Ay sen kimsin? Sen kimsin? Ya senin var ya. Bot sana gerçekten çok kötü oldum. Oh be. Ee, neredesiniz? Bu adamlar nereye gitti? Gençler bak. A V M denedim. Değmedi. Olmaz bak böyle. Bu arada mermim yok. beş elli altı mermim yok. Şaka gibi lan. Sona nasıl kaldım ben de bilmiyorum. Yani yemin ederim ki sona nasıl kaldım? Nasıl bir düşünce? Hep lütsuzlar sona kalıyor gerçekten. Benim gibi şu A V M, A V M var. Yemin ederim ki A V M'nin mermisi daha çok. Ben şu arkaya döneceğim. Ay direkt. Ah. Ulan. Burası iyice karışmaya başladı. Mermi yok. bir yedi. Bu arada o adam öldü, güzel.
Bir dakika arkadaşlar. Ben buradan bir küçük ayrılacağım. Ama korkmayın, döneceğim. Siz bekleyin orada. Ben sizin içinizden geçmesini bilirim. Sen pot ezildi. Bu adam nerede öldü? Bana beş elli altı lazım arkadaş. Beni yesinler yesinler. Gerçekten yesinler. Geliyorum. Bu arada güzel maç geçiyor. sekiz kill. İdarelik bir kill sayısı. Fazla iyi değil yani. Yakıtımız bitti. Hay senin yakıt gibi var ya. Yalnız o takımı nasıl temizlediler? Şurada bir araba durmuş. Siz hala orada mı bekliyorsunuz? Ya o nasıl değmez? İmkansız bu arada. Ya bir dakika. altı x'im olsa var ya. Sizi öldürürüm de işte dört x'e ben kullanamıyorum. Ha, kim sıkıyor? Abi adamlar bu arada oyuncu çıktı. İyi kapışma dönebilir. Abi. Hay senin oyun gibi var ya. Sağa açılan birisi var diyecektim. Ya nasıl oraya değer? Sen bunu yiyeceksin ama. Abi dur. Kaskım yok. Şu an çok kötüyüz gerçekten. Şu an kasksızlık beni öldürecek. Oy bir dakika bir dakika. Şöyle sağ sol yapalım. Bir dakika sakin.
Ya bir durun. Şöyle gideceğim. Abi dediğim gibi ben dört x'te hiç kullanamıyorum ya. Şu artı işareti. Ben üzerime rastlamalarını istiyorum. bir yedi. Bu soldaki. Sen bir koş o arkadaşına. Lan cover geçti ya. Ya nereden vurdu? Ya abi bu adam açılmış da açılmış. Ya nasıl ikinci oldum ya? Bak çıktı, ben o adamı indirdim, güzel. O alan nasıl görünüyor? Bir dakika. Heh. Abi ben sana nasıl açık veriyorum ya? Bu arada gerçekten. Ben o adamı ilerideki ağaçta hala zannettim. Bu arada kaç kişi var ona bakmak istiyorum. Hadi be, A V M'min tadına iyi baktı birisi. Kaç kişi var? üç kişi. Biri benim. Adamlar win'i almış, koparmış. Bravo arkadaşlar. Tebrik ediyorum karşı rakibi de. Neyse gençler, hala videoya like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. bin doksan altı hasar vermiş, sekiz kill. Şimdi bana bu kadar. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.